Herkese merhaba arkadaşlar. YKS26 tayfaya selamlar. Bugün size bir öneri videosuyla geldim arkadaşlar. Bu öneri videosunda benim olumlu olumsuz tüm değerlendirmelerim bulunacak. Hemen geçelim. Videoyu da çok uzun tutmak istemiyorum açıkçası. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki ben bu zamana kadar lisede dershane desteği almadım, koçluk desteği almadım ve özel ders desteği de almadım. Fakat bunların hepsinin bir arada bulunduğu bir uygulama keşfettim. Kunduz uygulaması. Bugün sizinle beraber Kunduz full paketi inceleyeceğiz. Fakat ondan önce ben neden Kunduz'u tercih ettiğimi size açıklamak istiyorum. Yani dershane ile arasındaki farklara gelelim. Maliyetten önce ben ilk başta küçük bir konuya değineceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki okuldan çıkıyoruz. Bir 10 dakikalık veya 20 dakikalık dinlenme molamız oluyor. Daha sonra ne oluyor? Bir yol gidiyoruz. Bu yolun sonunda dershaneye veriyoruz. Bu yol da genelde bu arada İstanbul'da yaşıyorsanız yani benim gibi 10 veya 20 dakikanızı alıyor ki zaten okul yorgunluğu artı yol yorgunluğu dershanede verimsiz geçmesini sağlıyor. Hocayı da başa sarıp dinleyemiyorsunuz. Tekrar yol geliyorsunuz. Bu sefer evdesiniz. Evde de zaten okul yorgunluğu bir de yol yorgunluğu bir araya gelince insan uyuyor. Yani insan anatomisi buna el vermiyor zaten. Uyuyoruz, tekrar okula gidiyoruz. Aynı şeyleri yaşıyoruz. Bir hafta içerisinde maksimum 1 veya 2 gün kendimizi ayırıyoruz. Bu 1-2 günde de hadi çalışalım 6-7 saat. Zaten dershane zamanı max 2-3 saati görebiliyorsunuz. Ben bu nedenle dershaneyi tercih etmedim. Hem yol yorgunluğunun üzerine dershane çekilmeyeceği için hem de bana kalan bir zaman olmayacağı için. İkinci durumum maliyet arkadaşlar. Maliyeti gerçekten dershanelerin 1/5'i kadar Kunduz uygulamasında. Yani çeyreğinden bile daha ucuz dershane fiyatlarının. Ben buna şok olmuştum ilk duyduğumda. Benim arkadaşlarım 400 bine, 500 bine dershaneye gidiyorlar. Yani zaten bunların 1/4'ü falan da değil bu arada. Hani o kadar pahalı da değil. Onların daha da ucuzu. Fakat hani genel bir dershanenin 100 bin dersek arkadaşlar 1/5 kadarına falan denk geliyor böyle. Şimdi bunu da geçelim. 7/24 erişim sağlayabiliyoruz Kunduz'a. Hem de başa sarıp izleme hakkımız istediğimiz kadar var. O yüzden Kunduz uygulamasını tercih ettim. Ekstra bir de koçluk uygulaması. Koçluk şey de var, bize sunduğu koçluk da var. Şimdi arkadaşlar gelelim canlı derse. İlk canlı derse başlamak istiyorum. Böyle sırayla gidelim sizle beraber. Şimdi bu full pakette canlı dersler var arkadaşlar. İşte mesela 8 Eylül pazartesi günü en baştan TYT matematiği en baştan alıyorlar arkadaşlar ve anlatıyorlar. Gene biyoloji de aynı şekilde. Ups, yanlışlıkla girdik. Kimyada işte tüm dersler var zaten. Bunların hepsine tekrar başlanıyor. Siz bunlara yetişemediniz veya bundan önceki konuları mı görmek istiyorsunuz? Geçmiş derslere geliyorsunuz. İstediğiniz şeyi. Bakın denemeler de çözülüyor. Sadece ders de değil arkadaşlar bu arada. İstediğiniz kaydı açıyorsunuz, ders kaydını. Bakın buradan dinleyebilirsiniz. Ders notuna ulaşabilirsiniz.
Bu arada sıkça sorulan sorulara buradan da gene ulaşabilirsiniz. Hani belki kafanıza bir şey mi takıldı? Diğer öğrenci belki sormuştur. Hemen tıklayın buna. Hemen görün. Bu ders kayıtları bence çok işe yarıyor. Hatta ben şey demiştim ilk başladığımda. Benim biliyorsunuz takip ettiğim birkaç hoca var YouTube'da. Ben genelde onlarla gidiyorum. Hani buradaki canlı dersten pek yararlanmam demiştim. Fakat şimdiden TYT Matematik'te çoğu ders kaydını bitirdim. Bunun da yani üzerinde durmak isterim. Ben bir YouTube bağımlısı hocaları olarak ilk defa buradan ders dinledim ve verimini aldım. Gerçekten ben bile çok şaşırdım buna. Hemen gelelim koçluk. Arkadaşlar koçlukta bizim koçlarımız uzman koçlar oluyor. Yani bu işin üniversitesini okumuşlar. Ben bu özelliği de çok sevdim ve bu koçluk görüşmesinde gerçekten benim çok şaşırdığım bir şey oldu. Ya benim hani kan değerlerimdeki hani vitaminlere bile baktı koçumuz. Hani belki biri eksiktir, biri şeydir, biri hani dedi ki hemen kan değerlerine baktır, bunlara baktır. Gerçekten o kadar ince ayrıntısına kadar bir görüşme yaptık ki çok hoşlandım gerçekten. İlk defa bu kadar ince ayrıntısına kadar bir koçluk görüşmesi yaşadım. Benim için gerçekten güzel bir deneyimdi. Aynı zamanda arkadaşlar ben şey diyordum. Biliyorsunuz ki işte öğretmenlerin hazırladığı programa pek uyabilen bir öğrenci değilim. Fakat bu koçluk görüşmemde hoca benim işte tüm molalarımda gerçekten mola verdi, ders çalışma saatlerime ders çalışma verdi. Ve hani bu aralıklara full program doldurdu. Ben bunu da çok sevdim. Genelde hocalar senin molalarını sormuyor. Diyor ki sabah erken kalkacaksın. Bu saatte kalkacaksın, şu kadar çalışacaksın. Okula gitmeden önce bunların bitmesi lazım. Hatta ben dedim ki hocam işte 8-9 saat çalışıyorum gibi gibi. Böyle hani bir anda şaşırdı ve çok çalışıyorsun yaptı. Kendine zaman ayırman lazım. 6 saatler şu an için yeterli falan. Hani o kadar gönlümü rahatlattı ki. Hatta korktuğum dersi sordu. Neden korktuğumu sordu. Bunun sonucunda bir konuşma yaptık ve korkmama hani gerek bile kalmadığını anladım. Gerçekten çok verimli geçen bir görüşmeydi. Hatta ikinci görüşmemi hemen aldım bile. Buradan seans ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Hocanız zaten veriyor. Burada da tercihleriniz var. Hemen geldik soru kutusuna. Zaten yani Kunduz'un en bilinen özelliğinden biri soru kutusu. Ben de bugün zaten Türk Dili Edebiyatı ile ilgili ses bilgisinden soru attım. Ve gayet iyi bir performans izledim. Hatta oraya cevap şıkkını da işaretlemedim. Hani bilinmeyeni işaretledim arkadaşlar. Ay ben niye bunu buraya koydum? Bilinmeyeni işaretledim ve evet gerçekten güzeldi. Hoca zaten sesli bir anlatım yapıyor. Normalde herkes şey sanıyor işte yazıyor ve fotoğraf olarak atıyor. Hayır, sesli bir anlatım oluyor arkadaşlar burada. Yani ben bunu aslında bilmiyorum. Her kitapta biliyorsunuz ki artık şey var, kare kodlar var. Bunu çok çok fazla kullanacağını sanmıyorum. Fakat denemelerde işe yarayabilir. En önemli özelliklerinden biri bence şu diğer 4 özelliği. Hemen geldik arkadaşlar derslere.
Arkadaşlar burada da gene gördüğünüz gibi 11. sınıf matematik. Yani böyle bakalım. 187 video var. Trigonometri ile başlıyor. Fonksiyon uygulamaları bakın görüyorsunuz. Hepsinden bu arada soru da var arkadaşlar. Bakın ölçme değerlendirme, değerlendirme, öğrenme tüm soruları var ve buradan size işte tamamlama ve başarı oranlarına bakıyorlar. Bunlara göre de arkadaşlar koçlarınız size bir program oluşturuyor. Aynı zamanda koçların en dikkat ettiği şeyler de denemeler. Denemelerdeki yanlışlarınıza, deneme analizlerinize çok önem veriyorlar. Hatta bunun için denemeler bile koymuşlar Kunduz'a. Hemen gösterelim. Ups. Ben bir geliyorum arkadaşlar. Sanırım evet internet çekmiyor. Ben bir halledeyim. Evet arkadaşlar hallettim. Gene benim internetim gitti yani. Her zamanki gibi. Dediğim gibi koçluklar denemelere çok önem veriyor. Özellikle de deneme analizlerine. Bu yüzden Kunduz'da TYT denemeleri, AYT denemeleri, TYT branş ve AYT branş denemeleri var. Bunlar da gene bu paketi aldığınızda size direkt sunulan imkanlardan arkadaşlar. Geldik. Bir de kişiye özel kitaplar var. Bunlardan önce deneme setine gelmek istiyorum arkadaşlar. Bu paketimizde yani Kunduz full pakette deneme seti de veriyorlar size. Gene en seçkin yayınlardan veriyorlar ve bunu direkt eve kargolatıyorlar. Böyle dijital denemelerden değil. Onun yanında arkadaşlar bakın aynen buradan göstereyim. Onun yanında kişiye özel soru bankaları da oluyor. Bunlar denemelerdeki yanlışlarınıza bakarak koçlarla birlikte hazırlanan kişiye özel soru bankaları. Koçunuz diyor ki bakın bunda bunda yanlış olmuş. Lütfen bu soruları ekleyin. Bu soruya benzer soruları ekleyin. Bu konulardan ekleyin diyorlar ve Ocak ayında ilk kişiye özel soru bankanız size ulaşıyor. Daha sonra tekrar denemeleri çözmeye devam ediyorsunuz. Gene koçunuzla beraber tekrardan yaptığınız yanlışlarla Nisan ayında size gene kişiye özel soru bankası 2 veriliyor ve paketimiz burada sonlanıyor arkadaşlar. Şimdi anlatmadığım herhangi bir şey var mı? Evet var tabii ki. Bununla sınırlı kalamazdı. Koç. Arkadaşlar burada koçunuzla beraber 7/24 iletişim sağlayabiliyorsunuz. 7/24 bakın ben dün mesaj attım ve hani gerçekten şey diyordum. Yarın sabah cevap verir, ben yarın sabah programıma başlarım diyordum. Hemen tık bildirim düştü. Gerçekten çok şaşırdım. Çünkü ben okul hocalarından bile bu kadar hızlı performans beklemiyordum açıkçası. Burada direkt 7/24 koçunuzla, uzman koçunuzla beraber mesajlaşabiliyorsunuz. Bence bu özellik de çok güzeldi. Başka neyden bahsetmedim? Arkadaşlar her şeyden bahsettim. Bunları da gösterdim. Dersleri de gösterdim. Gene burada da tüm dersler var. Hem TYT kısmı var arkadaşlar. TYT tarih. Hatta ben bunun TYT tarih kısmına başlayacağım. AYT'de de gene aynı şekilde. Bakın size öyle göstereyim. AYT, AYT kimya, biyoloji, tarih, AYT coğrafya. Zaten soru kutusu da herkesin bildiği bir şey olduğu için ben çok fazla üzerinde durmadım arkadaşlar. Bu arada soru kutusunun en önemli özelliklerinden biri de bu soruların hepsini biriktiriyorlar arkadaşlar. Size bir dosya halinde sunuyorlar. Yani bunu böyle hani bir yerde gidiyorsunuz, metrodasınız. Açın soruları izleyin. Yapamadığınız sorulara direkt erişim sağlıyorlar. Hani tekrar kitabı açayım, yapamadığım soruyu bulayım, yok. Buraya çekin, atın. Bunlar dosyada birikiyor arkadaşlar. Tekrar izliyorsunuz. Hiçbir zaman kaybolmuyor. Bu da çok güzel bir özellik. Bu şekilde.
Benim koçluk deneyimim bu şekildeydi. Genel olarak şey deneyimim de bu şekildeydi. Şimdi size arkadaşlar ilk koçluk deneyimimi buraya koyarım. Bu şekilde arkadaşlar. Bilmiyorum, inşallah gayet açıklayıcı bir şekilde anlatabilmişimdir. Eğer bir sorunuz varsa sizi bekliyorum. Bu şekilde. Deneme setinin yanında onlu TYT AYT fasikül seti de veriliyor bu arada. Bunu da söyleyelim. Bu şekilde arkadaşlar. Bir sorunuz varsa yorumlara bekliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.